Merhaba arkadaşlar, C dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde önceki öğrendiklerimizi birleştirerek birkaç program yazacağız. Şimdi ilk başta bir printf'i, scanf'i kullanacağım için SDOH'ı koymak istiyorum buraya. Daha sonra int main'imizi yazıyoruz. Int main return 0 yazıyoruz. İskeletimizi kurduk. Şimdi biz bu derste 5 tane sayı gireceğiz. Daha doğrusu kullanıcı bize 5 tane sayı girecek. O sayıların aritmetik ortalamasını alacağız arkadaşlar. 5 tane sayı gireceği için bu sayılara int a diyelim. Bu arada eğer aynı türden veri tipleri tanımlayacaksanız, değişkenler tanımlayacaksanız aynı satırda virgülle ayırarak tanımlayabilirsiniz. Int a, b, c, d, e 5 tane sayımızı oluşturduk gördüğünüz gibi. Şimdi kullanıcı bu sayıları bizden girecek. Daha sonra aritmetik diye bir şey oluşturalım. Bu aritmetikte ne olsun? Float olsun çünkü 5 tane sayının ortalaması float bir değer çıkabilir. Yani kesirli bir değer çıkabilir. Daha sonra printf ile ben kullanıcıya diyelim ki 5 tane sayı giriniz. Giriniz diyelim. Bunu bastıralım. Daha sonra 5 tane sayıyı isteyelim. Şimdi scanf ile 5 tane sayı alacağız. 5 tane integer sayı alacağız. %d, %d 5 tane sayı alacağım için %d, %d, %d yapıyorum arkadaşlar. Ve sırasıyla alacağım sayıları ampersandla giriyorum. C, D ve E şeklinde giriyorum. Evet, bu şimdi 5 tane sayı alacak. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Kullanıcı bu %D'yi ilk başta imleç yanıp sönecek. Bir değer girdiği zaman enter'a bassın ki bu diğer %D'ye geçebilsin. Yani hepsini 5 tanesini dizip aynen enter'a bassa olmuyor arkadaşlar. Bütün değerleri enter'a basa basa girmesi gerekiyor. Şimdi 5 tane sayı aldık. Bu aritmetiğin içine de bu 5 tane sayının toplamını koyalım. Daha sonra 5'e bölelim. A, B, C, D, E. Daha sonra 5'e bölelim. Ancak bunu 5.0 yapalım ki tam bir değer çıksın. İşte printf'le ne yapalım daha sonra? Girdiğiniz sayıların, bu arada burada Türkçe karakter kullanmayalım. Sayıların aritmetik ortalaması %2.f'tir diyelim. Sadece iki kısmını alalım ve float olacağı belli zaten şuradan. Ve aritmetiği bastıralım.
Aritmetiği bastıralım. Gördüğünüz gibi. Evet, isterseniz bir çalıştıralım öncesinde. Error'ümüz, hiç error'ümüz yok. Daha sonra 5 tane sayı girin dedi. Bu 5 tane sayıyı girelim. Ne dedik? Her girdiğimizde enter'a basmamız gerekiyor dedik. 3, enter, 4, enter, 5, enter, 6, enter, 7, enter. Gördüğünüz gibi girdiğiniz sayıların aritmetik ortalaması 5.0'mış. Öyle mi? 3, 4, 7 oldu. 7, 14. Buradan da 11 geliyor. 25, 5'e böldüğünüz zaman 5 geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Programımız düzgün çalışıyor. Scanf'i böyle bir satırda bu kadar çok eleman alabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz bunları bir silelim. Başka bir şey oluşturalım. Bu sefer de bizim polinomlarımızı belki bir duymuşsunuzdur. Mesela ax kare artı bx artı c gibi işlemlerimizin belli kökleri çıkıyor. Bu kare olduğu için iki tane kökü çıkıyor. İsterseniz bu dersimizde ABC'si verilen denklemin köklerini bulalım. Yani şu şekilde demek istiyorum. Şurayı yorum alalım. Ax kare artı bx artı c şeklindeki denklemin kökleri. Kök formülünü birazdan anlatacağım ben size. Şimdi bizim bu denklemin bir int a, int aynı satırda tanımlayabiliyoruz. Aynı değişken tipi olduğu için. Int a, b, c şeklinde tanımladım. Ben bunu ne yapacağım? Kullanıcıdan gireceğim. Bu sefer teker teker isteyelim arkadaşlar. Denklemin a'sını hatta giriniz diyelim. Denklemin a'sını giriniz diyor. Bunu bastıracak. Daha sonra scanf'le, pardon, scanf'le %d ile bu a'yı alacak arkadaşlar. Daha sonra aynısını b için yapacağımız için ve c için yapacağımız için bunu direkt kopyalıyorum. <clears throat> Sadece şunları değiştireceğiz. Denklemin b'sini giriniz. Ampersand b. Denklemin c'sini giriniz. Ampersand c. Evet, bu şekilde denklemin a'sını, b'sini, c'sini alıyoruz. Şimdi daha sonra bu arada en tanımlamaları en üstte yapmamız gerekiyor demiştik. Daha sonra x1 denklemin birinci kökü ve x2 olarak ikinci kökü. Şimdi bu kökleri nasıl bulacağız? Bu kökleri şöyle bulacağız arkadaşlar. Bir tane delta yapalım.
Float olsun bu deltada. Delta. Şimdi bir tane deltamız var arkadaşlar. Direkt formülden gidiyorum. Bu delta b kare eksi 4ac. B kare eksi 4 çarpı a çarpı c yani. O yüzden b kareyi şöyle yapıyorum. Eksi 4 çarpı a çarpı c. Gördüğünüz gibi deltamızı oluşturduk arkadaşlar. Daha sonra x1'i bulmak için şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Eksi b eksi b artı artı kök içinde delta. Ancak kökü nasıl alacağız? Onu bilmiyoruz. Kök için almak için de bir matematik kütüphanesi var arkadaşlar. Bu matematik kütüphanesinde bir tane kök alma fonksiyonu var. O yüzden include math.h'ı dahil etmemiz gerekiyor. Math.h'ın içinde böyle bir fonksiyon var. Bu karekökünü alıyor. Biz delta'nın karekökünü almamız lazım. Daha sonra eksi b artı karekök içinde delta. Delta'yı benim neye bölmem gerekiyor? 2a'ya bölmem gerekiyor arkadaşlar. 2 çarpı a'ya bölmem gerekiyor ki bulabileyim. Daha sonra x2'nin de formülü var. x2'nin de şöyle bir formülü var. Şöyle bir formülü var. Sadece buraya eksi yapıyoruz. Daha sonra bastıralım. Printf denklemin birinci kökü diyelim. Yüzde float olacak. Yüzde f. Daha sonra virgül açalım. İkinci kökü yüzde f dir diyelim arkadaşlar. Ve sırasıyla bunları bastıralım. X1 ve x2'yi bastırıyoruz değil mi? Evet, bunları bastırıyoruz. Şimdi derlemek istiyorum arkadaşlar. X2'den önce evet, bunları noktalı virgülle bitirmemişiz. Derle diyorum. Hatamız çıkmadı gördüğünüz gibi. Çalıştır diyorum. Denklemin a'sını giriniz. Ne olsun mesela bizim bildiğimiz bir denklem? Tam kare bir ifade olsun. Yani x kare eksi 8x artı 16 olsun. Yani x kare dediğimiz için a'sı 1. B'si eksi 8. C'si de 16 olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi denklemin birinci kökü 4.00, ikinci kökü 4.00. Bu denklemin formülünden bu çıktı. İsterseniz şunu yüzde .2f diyelim, yüzde .2f diyelim şuna da. Daha güzel görelim. Bu sefer de başka bir denklem söyleyelim. Ne olsun mesela? X kare eksi 5x artı 6'nın kökleri neymiş bakalım. X kare olduğu için a'mız 1. Eksi 5x dediğim için eksi 5 b'si. C'si de 6 olduğu için denklemin birinci kökü 3.00, ikinci kökü 2.00'dır diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde denklem formülünü uyguladı ve köklerimizi bize buldu. Bu şekilde çok daha güzel kodlar, fonksiyonlar ve programlar yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde artık koşullu ifadelere geçmek istiyorum ben. Ondan sonra artık daha hızlı ilerlemeye başlayacağız. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.